Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta diyemiyorum çünkü Öykü şu an yaz okulunda arkadaşlar. Bu kızın okulu bitmiyor. Biz bugün Öyküsüz ne yapıyoruz? Gorile öyle büyük bir kışkırtma yapıyoruz ki goril tatile gitti. Evinin anahtarını da Kerim'e bırakmış. Bu bana bırakılan bir nimet. Benim önüme koyulan bir nimet. Al diyor o anahtarı, kullan kızım diyor. Gorile intikam yapacağız. Gorilden intikam alacağız. Hak etti arkadaşlar. En son bana ne yaptığını hatırlıyorsunuz. Salonumun her yerini tuvalet kağıtlarıyla kaplamıştı. Bugün gideceğim. Yepyeni taşındığı evin her yerini Rana'nın fotoğraflarıyla kaplayacağım. Hazırsanız videomuz başlasın. Belki barışmalarına vesile olur diye düşünüyorum. Çok güzel bir şey yaptım. Goril buna daha çok kızacak. beş yüz tane çıkartalım arkadaşlar. Goril çıldıracak. Goril Faruk'un evinin önündeyiz. Ve o meşhur anahtar ve o meşhur ev. Amacımız bu evi batırmak.
Bence çok sinirlenecek.
Şimdi Rana ile sanırım konuşmuyorlar diye tahmin ediyorum. Telefonunu karıştırdığımda Rana ile birkaç mesajlarını görmüştüm. Böyle bir stalkluyordu falan ama küsler diye biliyorum. O yüzden bu ona daha da büyük kışkırtma olacak. Şimdi gidelim kırtasiyeye, Rana'nın fotoğraflarını çıkartalım ve tüm evi Rana'nın resimleriyle kaplayalım. Zaten yeni bir eve taşındı. Yeni taşındığı evi mahvetmek kime düşer? Gamze Karta'ya düşer. Ve evden çıktık. Şimdi kırtasiyeye gideceğiz. Bir sürü Rana'nın fotoğraflarını çıkartacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Aşırı heyecanlıyım. Sizce goril ne yapacak? Birazcık da küsler ya böyle. Belki barışmalarına vesile olur diye düşünüyorum. Ya ben onları tanıştırdığım ilk günü hatırlıyor musunuz?
Arabanın boyası ne kadar güzel ya. Adın Narin miydi? Ha pardon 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 Rana pardon.
Aralarında çok güzel bir etkileşim olmuştu. Zaten bir sürede görüştüler. Şimdi niye küstüler ki? Umarım bu video onların barışmasına vesile olur arkadaşlar. Yorumlara yazın, yakışıyorlar bir de. Hadi gidelim ama sizin için gorili karşıma alıyorum. Bak çok kızacağına eminim çünkü görüşmüyor artık. Aşırı tepki yiyeceğim. Video like atmayı unutmayın yoksa bir daha böyle videolar çekmem. Arabaya bindik, kırtasiyeye gidiyoruz. Saçlarım çok kötü. Önce kuaföre gideyim, sonra kırtasiyeye gidelim. Bir güzelleşeyim arkadaşlar. Hemen kuaföre güzelleşip geliyorum. Geldim. Nasıl olmuş saçlarım? Nasıl olmuşum bacım? Yorumlarda yazın. Şimdi kırtasiyeye gidiyoruz arkadaşlar ve Rana'nın bir sürü fotoğraflarını çıkartacağım. Hatta Rana'nın da değil. Çok güzel bir şey yaptım. Goril buna daha çok kızacak. Rana'nın fotoğraflarıyla kaplasam belki kızmazdı. Ama bu yaptığım şeye daha çok kızacak arkadaşlar.
Five minutes later.
Ve kırtasiyeye geldik arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Kolay gelsin. Merhaba. Artık alıştınız bizim fotoğraflara. Fotoğraf çıkartacağız.
Sıkıntı yok.
Bir arkadaşıma kışkırtma yapacağım da bir sürü resim çıkartmam lazım. beş yüz tane çıkartalım arkadaşlar.
Şimdi hazır mısınız fotoğrafı görmeye? Goril çıldıracak. Rana da kızabilir bu arada konuşmuyorlarsa. Ama çok güzel olmadı mı? Gerçi Rana'dan ben izin aldım. Fotoğrafını, fotoğrafla kaplayacağım izin aldım ama böyle bir şey yapacağıma izin almamıştım. Umarım bunu görünce Rana kızmaz arkadaşlar. Ama bence çok güzel oldu. İkisine de kışkırtma olmuş olacak. Ve arkadaşlar bin tane fotoğrafımız hazır. Şunlara bakar mısın? Ay düştü. Yarısı da Kerim'de bu arada. Bu sadece yarısı. Bir sürü Rana ve goril ve gelin ve damatlık. Rana gorili takmış omzuna, sürükleye sürükleye düğün salonuna doğru götürüyor. İnşallah gerçekte de olur diyoruz ve şimdi gorilin evine gidiyoruz. Anahtar sende. Değil mi Kerim?
Evet, ben de.
Goril giderken bir şey olur, bir şey lazım olur diye Kerim anahtarını bırakmış, iyi yapmış. Ama Gamze bana kışkırtma yapar diye düşünmemiş bence. Yoksa bırakmazdı. Şimdi gidelim evini birazcık mahvedelim hadi. Ve geldik arkadaşlar. Goril Faruk'un evinin önündeyiz. Beyefendi rezidansa taşınmış. Demek ki rezidans seviyor. Demek ki manzara seviyor. Şimdi ben onun manzarasını kapatmaz mıyım? Tüm manzarasını Rana'nın resimleriyle kaplayacağız. Hadi içeri. Kapısına kadar resimlerle dolduracağım arkadaşlar. Şimdi güvenlikten nasıl geçeceğiz onu bilmiyorum. Halledeceğim bir şekilde. Arkadaşlar rezidans olduğu için Kerim'le Mehmet orada girişi halletmeye çalışıyor. Normalde almıyorlar. Yani şey diyorlar, gorili aramamız lazım. Onun haberi olmadan içeri giremezsiniz diyorlar. Kerim de diyor ki anahtarı bana bıraktı. Yani almanız lazım. Şimdi güvenlikteler, İnşallah bizi içeri alırlar. Almazlarsa bildiğiniz video yalan olacak. Çok üzülüyorum şu an. Bayağı bir uğraştık. Yarım saattir falan buradayız. Şimdi çözmeye çalışıyoruz. Müdürlerini falan arıyorlar güvenlikler. Bayağı İnşallah yukarı çıkabiliriz. Evi de nasıl çok merak ediyorum. Yeni taşındı, ben de görmedim daha evini. Arkadaşlar içeri girdik girdik girdik. Hadi gelin, aşırı heyecanlıyım. Şimdi asansörle yukarı çıkacağız. ellinci katmış. ellinci katmış arkadaşlar. Kerim sen gördün mü evini?
Ben daha önce bir taşınırken yardım ettim. Koltuk taşıdık beraber.
Nasıl? Ben çok merak ediyorum. ellinci kata ilk defa çıkacağım hayatımda. Bakayım bir hiç ellinci katta bir otelde falan kaldım mı diye düşünüyorum. ellinci katta bir otelde kaldık mı? Kalmadık bence. Ben korkarım yüksekten. Çok karışık değil mi? Evet. Niye goril böyle bir eve taşınmış? Aşırı karışık. İnerken lobiye inecekmişiz falan. Bir önceki evden niye bu kadar lüks bir eve taşındı ben anlamadım. Neyse evi görelim bir. Belki de küçücük bir evdir. Bu kadar abarttık ama belki de ev güzeldir.
Faruk parayı bulmuş arkadaşlar.
Faruk zenginsin.
Kardeşim.
Hayırlı olsun. Artık bize de böyle bir ev alırsın. Ve o meşhur anahtar ve o meşhur ev. Şimdi içeri gireceğiz ve tüm evi Rana'nın resimleriyle dolduracağız. Hazır mısınız? Bir, iki. Ama burası çok temiz. Ve bu evin güzelliği şaka mı? Arkadaşlar sadece manzaraya bakın. Ben bir şey anlatmak istemiyorum. Sadece şu manzaraya bir bakın ya.
Arkadaşlar birazcık koltuğunda zıplayayım. Birazcık şuraları şöyle bir dağıtayım. Şöyle bir dağıtayım. Şöyle bir Versace yastık mı? Ya. Ya bu çocuğu ben izliyorsan yatağına çıkalım, zıplayalım. Arkadaşlar çok güzel. Burada uyanması çok güzeldir gorilin. Baksanıza. Böyle yatıyorsun. Uyanıyorsun ve manzaraya bak. Aşırı güzel. Bir de boy aynası var. Sen kız mısın ya? Burada süsleniyor musun sen? Aynaya bak. Ev turu gibi oldu. Ama gerçekten evine bayıldım. Şurada ne fotoğraflar çekilirim ben. Bak burada senden çok güzel videolar, çok güzel fotoğraflar bekliyoruz goril. Ben video falan çekmek istemiyorum. Burada böyle manzarayı izlemek istiyorum arkadaşlar. Tüm İstanbul ayaklarımın altında şu an. Neyse daha çok uzatmayacağım. Amacımız bu evi batırmak. Amacımız bu evin her yerini Rana'nın resimleriyle kaplamak ve gorili arayıp çıldırtmak. Çünkü goril şu an burada değil. Evini sana emanet etti ama sen ona ihanet ettin Kerem. Arkadaşlar Mehmet'le işbirliği yapıp Mehmet beni aldatıyormuş gibi yapmışlardı. Bu arada ben Mehmet'i hala affetmedim. Kendini affettirmesi lazım. Şimdi şu resimleri alalım, başlayalım asmaya. Çok yorulacağız. Ev çok büyük. Buradan benim evim görünüyor. Benim evim şu kadar görünüyor. Küstüm sana goril. Çok zor olacak arkadaşlar ama güzel olacak. Ve direkt yatağının başucuna yapıyorum. Uyanacak ve Rana'nın resmini görecek. Güzel olacak diye düşünüyorum. Hop. İlk resmin günahı olmaz. Güzel oldu. Estetik yapıştıracağım, merak etmeyin. Kerim burayı eşyalı mı tuttu?
Ee, burası eşyalı.
Eşyalı kiraladı.
Evet.
Ama aşırı güzel. Ben de istiyorum böyle bir yere. Ben de taşınayım ya. Komşu olalım. Çok zor. Mehmet yardım etmen lazım. Hepinizin yardım etmesi lazım. Yoksa bitmez. Bu ev çok büyük. Salonuna baksanıza, kocaman salonu var. Kocaman manzarası var.
Faruk beni de ortak ediyorlar ama inan bana zorla getirildim buraya.
Ya git ya. Sen dedin.
Ver ver ben...
Sen, Rana'nın resmiyle kaplamak senin aklından çıktı.
Yemin ediyorum ben söylemedim, yalan söylüyorum.
Ben söyledim. Teşekkür ama böyle olmaz. Kıvırman lazım. Yardım böyle mi edilir? Bunları kıvırman lazım. Mehmet YouTuber'lığı öğrenecek. Öğreteceğiz arkadaşlar. Ona da bir kanal açacağız. YouTuber olacak. Of. Usta YouTuber Gamze Karta. İtinayla evlerinizi kaplıyoruz.
Hem de istemediğiniz şeylerle.
Hem de istemediğiniz şekilde size kışkırtmalarla. Bir şey söyleyeyim. Şu an izleyenlere soruyorum. Gelsem sizin evinizi resim kaplasam. Böyle uğraşsam, güzelleştirsem duvarlarınızı bana kızar mısınız? Yoksa benle oturup bir kahve içip yemek yiyip gezmek mi istersiniz? Yani bence güzel olur yani. Kızmazsınız ama goril bana kızıyor.
Aç lan kapıyı!
Kesin kızacak bu arada. Tepkisi ne olacak sence Mehmet?
Bence çok sinirlenecek. Bu arada benim bildiğim görüşmüyorlar artık.
Kızar değil mi? Görüşmüyorlar.
Rana, Rana da kızabilir.
Sen fotoğrafın ne olduğunu anladın mı?
Vallahi daha göremedim.
Sen fotoğrafa bakmadın daha değil mi? Bak.
Aa düştü bu arada.
Rana gorili düğün salonuna sürükleyerek götürüyor.
Zorla, zorla mı götürüyor?
Bence bu işin sonu evlilik, bana öyle gibi geliyor. Çünkü ben evlenirseniz düğün masrafları benden demiştim. Bir yandan ayrıldıklarına seviniyorum. Bir yandan bir yandan da yakışıyorlardı yani.
Masraf girmedi.
Adın Narin miydi?
Şimdi ben şurayı bir kaplayıp geliyorum. Birazdan görüşürüz.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar bitirip geliyoruz dedik ama bitiremedik. Çünkü bitmiyor. Çünkü çok zor. O yüzden videoyu kapatmamaya karar verdim. Benle her anı yaşayın. Siz de yapıştırıyormuş gibi hissedin.
Yo, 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 almayayım almayayım almayayım.
Şu an gorile birlikte kışkırtma yapıyoruz. Bana kızarsa size de kızmış olacak ona göre. Goril en çok kime kızmaz aramızdan? En çok kimi seviyor o arasın görüntülü.
Ee, beni bana kızamaz çünkü.
Sen ara o zaman. Bana hiç kızamaz. Bence bana bir şey demez ya. Ya ne yaptın Gamze abla der. Hadi herkes tepkisini düşünsün. Ya ne yaptın Gamze abla? Biz konuşmuyoruz artık. Niye böyle bir şey yaptın?
Belki barışmalarına vesile olursun.
Bence fotoğraf çok tatlı.
Bir dakika bekliyorum. Fotoğraf çok tatlı. Bence evlenmelerine bile vesile olmuş olabiliriz arkadaşlar. Güzel şeylere yol açacağız diye düşünüyorum.
Daha beş yüz altı yüz tane daha kağıt var. Biz nasıl yapacağız bunları Gamze abla?
Bin tane çıkarttık. altı yüz değil.
Bu arada yatakta uyanır uyanmaz bu resimleri görecek olması.
Evet. Duygulandınız.
Eve girer girmez gördüm.
Biz bir de burayı böyle bırakacağız.
Aa!
Geldiği zaman burayı böyle bulacak. Kendisi temizleyecek.
Bu arada karanlıkta gelirse direkt yorulup uyursa yatakta uyandığında bir uyanacak her yer böyle. Sıkılmayın diye size konser vereyim mi? Sarı laleler hep bahaneler, çok ararmış manu daha neler. Sebepler sudan uyandım uykudan, şimdi dönsen ne fark eder? Bu arada ben arkama hiç dönmedim. Sadece bant yapıyorum. Döndüğümde ben de şaşıracağım. Nasıl oldu? Yapabiliyorlar mı? Ben son bant bükücüyüm. Ops.
Ya goril bu videodan sonra bana derse abi neden benim evimin anahtarını Gamze ablaya veriyorsun diye. Ben o zaman gorile ne diyeceğim?
Öyle bir şey demez. Öyle bir şey derse ben öyle bir şey derse ben gorille küserim.
Diyecek. Ya derse abi ben sana güvendim, sözleşmemi ver, ben gidiyorum bu ajanstan.
Ya sana bir şey söyleyeceğim. Benim evimi siz tuvalet kağıdıyla kaplamadınız mı?
Evet.
Ee?
Ama biz senin kocandan izin aldık.
Ee? Ben de senden izin aldım. Arkadaşlar tuvalet kağıdıyla kapladılar evimi. Ben kağıtla kaplıyorum. Temiz bir de yani. Her yer toz oldu benim evimde, biliyor musun Kerim? Hala temizlenmedi. İnsan bir temizlikçi gönderir.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Hala uğraşıyoruz. Hala uğraşıyoruz.
Bence bak Gamze abla ne yapalım biliyor musun? Şimdi bantları biz hazırlıyoruz ya.
Tamam.
En son yapıştıralım ki
Düştü. Aramızdan ayrılanlar oldu arkadaşlar.
bantlar hem duvarda durmuyor işte böyle.
Hop evet ya. Tamam o zaman tak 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 buranın her yerine bantlı fotoğraf yapıyoruz. En son yapıştırıyoruz duvara.
Daha çok var. Daha altı yüz fotoğraf var.
Gittikçe gelişiyoruz, fark ettiniz mi? Bu işte ben duvar kap kaplamada gittikçe gelişiyorum. Ve en son böyle şey yapacağım sanırım böyle. Bir sürü eleman alacağım. Kimin evini kaplayacaksam götüreceğim. Hepsi kaplayacak. Ben kapladım diyeceğim. Arayacağım kışkırtma olarak. Hop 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 ne güzel. Arkadaşlar bu arada ben şu köşeye başladım. Çok da güzel oluyor. Ve bu güzel manzarası artık gorilin yok. Manzarasını kapatıyoruz. Hem de Rana'nın fotoğraflarıyla.
Bence bu manzaranın için en güzel manzara oldu.
Bence de sana elindeki güzel manzarayı aldım ama hayatında hiç göremeyeceğin kadar güzel bir manzara bıraktım diye düşünüyorum. Rana'yı çünkü bence bence seviyor arkadaşlar, öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Bence barışacaklar, içim öyle doğuyor. Havada aşk kokusu var. Değil mi Kerim? Havada aşk kokusu var. Evlilik kokusu var, evlilik.
Ya Gamze abla benim zaten canım biraz sıkkın, yorumları okudum.
Ne dediler?
Herkes şey Gamze abla ihanet etmiş, Kerim her şeyi biliyormuş.
Evet Kerim. Gerçekten bu arada ben Kerim'le konuşmamam lazım. Yemin ettim bu arada.
Evet yorumlarda herkes şey, ben o ağız...
Ama Allah Kur'an çarpsın demişsin. Mehmet'le işbirliği yapmışsın. Kerim kızı tanıyor musun?
Yemin ederim tanımıyorum abla. Allah çarpsın tanımıyorum.
Mehmet evdeyken niye bir kızı arayıp da sanki yanına geliyormuş gibi yaptı? Orada da mı biliyordu?
Şöyle ben kızı daha önce görmediğime Kur'an nimet çarpsın dedim. Daha önce çünkü kızı görmedim. Anladın mı? <laughs> Evet yani tanımıyorum kızı.
Ajanstan aradınız değil mi? Tanımıyorsun değil mi? Kerim tanımıyorsun değil mi kızı?
Tanımıyorum.
Bir de gerçekten ileride bir şey çıkıyormuş.
Ama bilmiyorum Mehmet abi tanıyor mudur?
Arkadaşlar vallahi yeter ya. Of Kerim ver.
Veriyorum abla.
Aa düşüyordum. Çalış Kerim. Bundan sonra sen görürsün Kerim. Bana kendini affetmek için ne yapacaksın?
Bunlara şey yapacağım.
Beni tatile götür.
Tatile mi? Nereye gitmek istersin?
Bu arada ben tatile gidiyorum. Yarın yola çıkıyorum. Siz bu videoyu izlerken ben Antalya'da olabilirim. Aa yok. Siz bu videoyu izlerken ben yolda olabilirim. Gitmeden önce alışveriş vlog gelecek. Gelsin mi daha doğrusu? Bu videoya elli bin like gelirse Antalya'ya gitmeden önce tüm neler aldığımla ilgili alışveriş vlog çekerim. Haberiniz olsun. Bu arada zaten tüm süreci Instagram'da paylaşacağım. Instagram adresimi bırakıyorum. Çok güzel bir otele gidiyoruz. Çok güzel aquası var. Çok güzel jet skileri var. Aşırı heyecanlıyım. Deniz arabasına bineceğim. Sensiz surf yapacağım.
Gorile boya ve hediye almamız lazım.
Ne hediye alırsam alayım. Şundan güzel bir hediye yok. Ya ona Rana'yı hediye ettim. Rana ile ben tanıştırdım. Daha ne hediye alabilirim ki?
Ben arkadaşlar bantın ucunu kaybettim. Tekrar bulmaya çalışacağım.
Aferin sana, ben bantla hemen devam ki. Hemen devam, hemen devam.
Tamam buldum.
Gamze Karta çalışıyor.
Ya Gamze abla daha kolay videolar bul ya.
Bence kolay bir video. O zaman video fikri ver. Yorumlara yazın. Sırada ne video çekelim? Herkes deli gibi korku videosu istiyor Kerem. Korkunç bir yere gidin diyorlar.
Bir terk edilmiş bir yer var aslında, oraya mı gitsek?
Ama ben artık yeter o Davutlu köyden sonra terk edilmiş bir yerlere gitmek istemiyorum. Ayağımdaki izi hala geçmedi. Mehmet ayağıma ezmişti ya bak.
Oo.
Hala izi duruyor. Mehmet sen bana hep kötü şeyler yapıyorsun ya.
Mehmet abi seni sevdiği için ayağını ezmek zorunda kaldı yanlışlıkla.
Olabilir.
O ben arabaya bindim sandı ama ben muhtarla orada konuşuyordum. Silahını indirsin diye. Ve artık kendini de göremeyeceksin gorilciğim. Hop hop. Ya bak aynanı bile kaplıyorum. Daha ne istiyorsun ya? Daha ne istiyorsun? Çok güzel oldu. Şu fotoğrafları yay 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 yay. Yatağına kadar, yastığına kadar Rana olacak arkadaşlar. Hop hop. Çok güzel. Elimle diziyorum bir de atmıyorum farkındaysanız. Çünkü özenle yapıyorum.
Ya Gamze abla gerçekten senden korkulur.
Güzel olmalı.
Yarın bir gün
Evinin anahtarını bana verme Kerim. Çok fena şeyler yaparım.
ben
Artık kimse bana güvenmeyecek. Arkadaşlarım da bana güvenmeyecek. İleride tanışacağım arkadaşlarım da bana güvenmeyecek. Belki de benimle bu yüzden tanışmak istemeyecekler.
bir anda şöyle bir şey yapayım mı?
Bir, iki. Bu para.
Bravo.
Bu paravan neden var? Paravan açılıyor.
Goril orada bence üzerini giyiniyor.
Ne yapıyorsun burada Goril Bey? Ne yapıyorsunuz burada? Şuralara kadar, yerlere kadar. Kapıdan girer girmez Rana'nın fotoğraflarını görsün istiyorum. Her şey bilmiyorum. Her fotoğraf çok önemli. Yağmur yap. Üstüme at. Yağmur gibi üstüme yağsın. Hadi.
Olmuyor işte Gamze abla.
Yağmur deyince aklıma birisi geldi Kerim.
Evet benim de geliyor.
Kim acaba?
Canım kız arkadaşım.
Kerim de bu arada evli. Evli değil ama sevgilisi var. Yani bekar değil, ona göre kızlar. Dedim ya.
Evliyim arkadaşlar. Bence var ya Goril çok şanslı. Böyle bir ablası olduğu için gerçekten onu düşünen bir görümcesi.
Ama
Hele Rana'nın böyle bir görümcesi olduğu için çok şanslı.
ben bu arada fena görümceyimdir. Ee, Mehmet'in beni aldattığını sandığımda ne yaptığımı gördünüz.
Arkamdaki.
Az kalsın kızı dövecektim. İyi ki ara yaptın yani. Böyle ayırdın bizi. Şuraları da koyalım. Çekmecenin içine koy. Goril her yeri temizlediğini sanacak. Buraları temizleyecek. Sonra gelecek çekmeceyi açacak bundan bir hafta sonra. Hop, Rana'nın fotoğrafı. Şuraya da koyalım. Açılmıyor. Şuraya. Orayı kilitlemiş. Neden kilitlemiş?
Acaba içinde ne var?
Kilitlemiş orayı. Aşırı güzel oldu. Artık gorili arasak mı derken burada bu kadar fotoğraf gördüm. Her yere, her yere, her yere fotoğraflar. Saç saç paraları saç saç. Çok güzel oldu. Şimdi gorili arıyoruz. Görüntülü ara. Arka kameradan beni çek. Konuşacağım. Her yeri birden bir anda tak diye görsün. Kalpten gitsin istiyorum.
Efendim?
Goril. Sen yatakta mısın?
Evet, uyuyordum. Ne oldu?
Tatilde bile uyuyor musun ya? Sana bir sürprizim var.
Ne oldu?
Ben neredeyim bak. Senin evindeyim.
Duvardakiler ne?
Duvardakilerin ne olduğunu merak ediyor musun gerçekten?
Evet.
Ne yaptın sen?
Rana seni düğüne sürüklüyor. Gelinlik ve damatlık giydirdim size. Nasıl olmuş? Evini beğendin mi?
Ya Gamze abla neden böyle bir şey yaptın ya?
Neden böyle bir şey yaptığını ben sana ödül olarak yaptım. Her yeri ne kadar güzel yaptım. Rana'yla kapladım.
Ya Gamze abla ben o kadar tatile gideceğim diye evi temizlettim. Sen niye böyle bir şey yaptın ya?
Ben de temizlettim. Bak yatağına. Bak.
Ya ne oha yatağım ora.
Bak. Bak. Bu arada aynana da yaptım. Aynana da yaptım. Artık kendini göremeyeceksin.
Ya hayır ya.
Aynaya baktığında tam kendini göreceğin yerde Rana'nın fotoğrafı var.
Ya neden neden öyle bir çok neden yaptı?
Bir şey söyleyeceğim. Ben şey duydum, Rana'yla küstün diye duydum. Küstün mü gerçekten?
Yani seni ilgilendirmiyor.
Belki barışmanıza vesile olur diye böyle bir şey yaptım. Ben çıkıyorum artık, burayı sen toplarsın. Kendine iyi bak.
Ya Gamze abla bak.
Videoyu da bitiriyorum. Videoyu beğenseniz videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
İntikamını çok kötü alacağım.
Hoşçakalın, hadi gelin.
İntikamını alacağım ha.
Bak umurumda değil. Burası böyle geldiğinde toplarsın.
Ya hayır ya.
Görüşürüz.